Gülü suda gördük, tarlada gördük, bağda gördük, bahçede gördük. Şimdi de böyle gördüğünüz gibi gülleri suyun üzerine koymuşlar. Daha henüz ne yaptıklarını ben de öğrenemedim. Bakalım burada neler yapılıyormuş. Gülün her şekli, her halini nasıl beceriyorlar öğreneceğiz. Kolay gelsin abicim, nasılsın?
Hoş geldiniz. Gül kaynatıcı.
Hoş bulduk. Gülleri böyle yerlere atıyorsunuz abicim ya.
Evet.
Vallahi üzülüyorum. Hakikaten.
Isparta'da gül bol.
Gül bol da vallahi içim acıdı ya vallahi.
Güller diyarına geldiniz. Hoş geldiniz.
Abicim bu güller niye yerde? Biz dünya para veriyoruz. Gül suyu o kadar kıymetli ki ciltte çok iyi geliyor. Ben de kullanıyorum hatta. Bunlar niye burada? Onlar niye soğuk suyun üzerinde? Nasıl oluyor? Anlatır mısınız bize?
Ben burada oğlan için yardıma geldim.
Hı hı.
Mehmet oğlum size yardımcı olsun.
O zaman Mehmet Bey'i çağıralım. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Isparta'ya hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Isparta Gülü'nün başkenti olan Isparta ili Keçiborlu ilçesindeyiz. Ee, buradaki amacımız süs havuzumuzda gülleri daha net, daha insanlara vurgulamak.
Evet.
Yol üzerinde bir tesisimiz olduğu için insanlar görsün diye süs havuzuna bıraktık.
Hı hı.
Burada da şimdi hep beraber gülümüzü koyacağız. Suyumuzu ekledik.
Hı hı.
Ateşimizi verdikten sonra kaynatma sistemine geçeceğiz. Yaklaşık üç saat kaynadıktan sonra artık saf, yağı alınmamış gül suyunu elde edeceğiz.
Peki burası neden soğuk su?
Şimdi kayna
Ben az önce elledim, soğuktu, ellerim üşüdü.
içerisinde buharlaştıktan sonra koyduğumuz güller yağını alarak buharlaşıyor. Yükseldiği için yukarıda hazneden soğuk su haznesine geçiyor. İçerisinde ayrı bir sistemle damlayarak soğutma sistemiyle gül yağı olarak, gül suyu ve gül yağı olarak şişelerimize.
Şimdi orası gül suyu mu?
Hayır, o soğutma sistemi.
Ha, sadece soğutması.
Soğutma sistemi. Onun amacı içerisinde bir tane daha tesisat var.
Hı hı.
Buradan gelen sıcak suyu soğutarak saf yağlı gül suyuna çevirmek amacıyla kullanılıyor.
Şimdi buradaki aşama nedir? Böyle gülü sabah topladınız, değil mi?
Sabah beşte gün ışımadan bahçelerimize gidiyoruz işçilerimizle beraber.
Evet.
Saat dokuz on civarında bahçemizden, gül bahçemizden çıkarak
Niye on mesela, niye öğlen değil?
saat on ideali, on buçuk on birde tabi yeri geliyor oluyor ama onda çıkarılan bahçeden güller yağını ve havanın nemini koruduğu için daha fazla rekolte elde edebiliyoruz. Gülün kalitesini oradan anlıyoruz.
Aroması daha yoğun oluyor.
Tabii ki.
Şimdi burada biz ne yapacağız? Aşamamız ne? Gülleri buraya koymuşsunuz. Burada kocaman çuvalda da gül var.
Evet.
Buradan sonraki aşaması atıyoruz. Hatta şöyle bir kafamı... Oo, içeride bir de bir derya.
İçerisine altında daha önceden eklediğimiz su var. Son suyumuzu koyacağız, yaklaşık yirmi litre.
Bu su yeterli mi? Daha fazla olması mı lazım?
Oranımız bire üçtür.
Öyle mi?
Ee, koyduğumuz gül oranına göre bire üç oranımız vardır.
Ha.
Bu da yağın ve suyun kalitesini etkilediği için. Şimdi gülümüzü koyacağız. Üstüne son suyumuzu ekleyeceğiz. Ateşimizi yakacağız.
Şimdi burası bir de akustiktir biliyor musunuz Mehmet Bey?
Sonradan mükemmel bir ses çıkacağına inanıyorum.
Babamın ismi de Mehmet ya. Vallahi iyi denk geldi.
Oo.
Canım Gül Ali, oyna bana gül Alim, çal bana gül Alim.
Aman gül alim, canım gül alim, oyna bana gül alim, çal bana gül alim. Ay gülleri heder etmeyelim ne olur ne olur, günah, üzülüyorum.
Güller sizler için.
Normalde oğullar babalarına yardım eder ya. E, bey amca dedi ki burası oğlumun, ben oğluma yardıma geliyorum. Burada bir tezatlık yok mu?
Şimdi babam emekli. Benim asıl sektörüm emlak sektörü. Tarım arazilerim var. Kendi namıma, şahsıma ait tarım arazilerim var. Yatırım yapıyoruz sürekli. Yetişemediğim için babama her zaman babam destekçimdir.
Emekli de olunca tabii.
En büyük destekçim babam Mustafa Gülhan kendisi. Hep beraberiz. Ailecek bir işletmemiz var. Sonuçta herkes, ailem burada.
Anne baba da burada. Kardeş.
Kız kardeşim okuyor.
Kaç kardeşsiniz?
O bir tane kız kardeşim var. Babam da benim en büyük gururum, yanımda can yoldaşım bir insandır.
Ne güzel, ne güzel.
Beraber çalışırız, beraber harcarız, beraber aynı evde kalırız.
Oh ne güzel. Eş, evli misiniz?
Güzel. Hayır, bekarım, bekarım.
Eşiniz var mı? Bekarsınız. E tabii o zaman baba ondan rahat. Öyle mi Mustafa? Mustafa'ydı değil mi ismi?
Yok.
Evet Mustafa.
Bizde rahatlık aile birdir.
Mustafa amca.
Ayrı yoktur. Be
Ama Mustafa amca şimdi burada bir gelin olsaydı.
Gelin benim kızım.
Sen, sen.
Gelin yok, kızım benim. Gelen kızım.
Olursa kızın olacak.
Kızım.
Evet, buradan Mustafa amcanın mesajını da verdik. Taliplileri bekliyoruz.
Gelin, gelin olarak değil, kızımız olarak.
Taliplileri bekliyoruz kız olarak. Öyle mi?
Evet, nasibimiz de varsa güzel insanlarla karşılaşmak nasibimiz olsun.
Programdan sonra evlenmeni bekliyorum Mehmet.
İnşallah.
Mesela nasıl bir aday istersin? Nasıl bir hanımın olsun istersin?
Gül bahçelerimizde olacak. Bizim yaşantımız gül ve turizm amaçlı.
Oh yaşayacak.
Bize yardımcı olması, bahçeyle ilgilenmesi bizim için şey değil. Yanımızda olması bizim için yeterli. Sonuçta biz onu işçi olarak veya farklı bir şey olarak çağırmıyoruz yanımıza. Biz aile, eş, yakınlık olarak gördüğümüz için olursa yanımızda bahçelerimize.
Profili nasıl olmalı mesela? Güzel mi saçı başı, sarışın mı olsun, esmer mi olsun mesela? Annen esmer mi?
Annem esmer.
Sarışın mı seviyorsun, esmer mi?
Esmer olabilir, sıkıntı yok.
Anan gibi esmer olsun ha.
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Siz ne diyorsunuz bu konuya Mustafa amcacığım?
Oğlumun her türlü arkasındayım. Eş olarak kabul edilebileceği herkese karşı da açığız. Karar oğlumun.
Sizi tebrik ediyorum. Hakikaten ben buradaki anne ve babalarda ne gördüm biliyor musunuz? O kadar anlayışlı ve evlatlara düşkün insanlar ki evlatlar neyi kabul ederse onu baş tacı eden insanlarla karşılaşıyorum ve bu da beni gururlandırıyor. Sizi de çok şanslı buluyorum hakikaten. Şimdi biz böyle sohbeti etmişken bu güller şimdi buradan aşağı gidiyor.
Evet, haznemize, kazanımıza devam ediyor.
Hazne ama yerlere atma, günah Mehmet. Vallahi günah. Şimdi ben bunları böyle atıyorum. Bunların hepsi dolacak mı?
Evet, şimdi hepsini koyuyoruz.
Tamam. Tamam.
Ağzını kapatmaya devam ediyoruz.
Birazdan altını yakacağız ve gül suyu için hazırlıklar tamamlanmış olacak. Şimdi burada gülleri döktük. Kaynatılacak. Peki bunun özelliği ne? Diğerlerinden farkı ne?
Şimdi burası bir fabrikasyon sistemi değil. Bakır kazanda üretildiği için burası doğal yüz yıllık geleneklerle üretilen bir sistem. Biz burada atalarımızdan öğrendiğimiz Osmanlı döneminden gelen bir adettir bu. Gül suyunun içerisindeki yağını almadan üreticiye veriyoruz. Saflığını ve yağı içerisinde biz bunu hiçbir şekilde oranını suyunu ayarladıktan sonra kendi haline bıraktıktan sonra üç saat sonra yağlı gül suyunu elde ediyoruz. En önemli nokta alacak kişilere de, yani üretici olarak söylüyorum, yağlı gül suyunu tercih edin. En güzeli doğallığı, kokusu uzun süreli, kokusunda tabii ki de saf olduğu için içmeye uygundur.
Daha mı sağlıklı? Peki içilir mi?
Gıda olarak kullanırlar, gıdalarda kullanırlar. En güzeli de vücudun cilt temizliği, ateş düşürücü özelliği olduğu için en çok tercih edilen gül sularından bir tanesi yağlı gül suyudur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.